yirmi dört saat boyunca tek renk challenge başlıyor.
Fakir sarı yakışmış sana.
Kerem komiser sana da kırmızı yakışmış.
Uyduk size, giyindik böyle ya.
Ben mafya fakir. Bugün kendime sarı çetesi kuracağım.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
O zaman ben de yeşil çetesi kurarım.
Kırmızı çetesinde ben kuruyorum.
E ben de maviyi kurayım bari, ne yapayım?
Gün sonunda kimin çetesi galip gelirse o kazanacak. O zaman hadi başlayalım.
Vay be, tamam o zaman başlayalım bakalım. Fakire bak, şimdiden gidiyor.
Ulan milletin arabasına bak, ben bula bula sarı taksi buldum. Önce gidip şu arabayı değiştireyim.
Fakir gitti, biz de zaman kaybetmeden gidelim.
Göreceksiniz gün sonunda sarı çetesi bu şehrin sahibi olacak.
Kerem komiser kendine dikkat et. Bugünün kazananı ben olacağım.
Görüşürüz bakalım zengincim. Öyle bir çete kuracağım ki aklınız hayaliniz duracak. Şimdi mekanıma gideceğim. Adam toplamam lazım.
Herkes gittiğine göre ben de gidiyorum.
Ben de burada akşama kadar bekleyecek değilim. Ben de gidiyorum.
İşte otogaleriye geldim. Şuradan kendime güzel bir sarı araba alayım.
Hoş geldiniz, buyurun. Yanlış geldin galiba, taksi çağırmadım.
Taksici değilim koçum. Ben koskoca sarı çetesinin lideriyim. Buraya da kendime güzel bir sarı araç almaya geldim. Bana yardımcı olursan seni belki çeteme alabilirim.
Yok kalsın, ben kırmızı seviyorum.
İyi bakalım öyle olsun. Elinde sarı bir araç var mı?
Gel gel aracı göstereyim, hemen şurada.
He? Hani nerede?
Görmüyorum kardeşim, kör müsün? İşte burada.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ne dalga geçeceğim? Sarı araç dedin, al sana sarı. Daha ne istiyorsun ki?
Senin şimdi ben var ya.
Otur bakalım üstüne, yakışacak mı bakalım.
Haklısın ya, bir bakmak lazım. Gel bakalım buraya, yakışacak mı görelim bakalım.
Ee, bıraksana abi, ne yapıyorsun?
Koçum beni sinirlendirme, senin kafanı kırarım.
Göreceksin lan sen, kırmızı çetesine katılacağım, senin işini bitireceğim.
Eee sen çok kaşındın, senin ben şimdi.
Aa, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Yakında herkes sarı çetesinin gücünü anlayacak.
Tamam ya, anladım, tamam dövme.
Neyse daha çok işim var, şimdilik gidiyorum ama tekrar geri geleceğim.
Manyak mıdır nedir, durduk yere dövdü beni ya. Ama göreceksin sen, gideceğim kırmızı çeteye katılacağım.
Ulan sen hala konuşuyor musun lan? Ben sana kırmızı çeteyi gösteririm, al sana kırmızı çete.
Ee, dükkanımı kırdın, dükkanımı kırdın. Keşke sarı mafyaya bulaşmasaydım, keşke.
Neyse gideyim kendi mekanıma, daha adam toplayamadım bunun yüzünden. Acaba diğerlerinin adamları var mı? Dükkanda artık bizim sarı çetenin. Şöyle arabayı yanaştırayım ha? Kerem değil mi o?
Vay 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 fakir.
Kerem ne işin var burada?
Mekanıma geldim, burası artık benim.
Vay vay vay, mekanlarımız yan yana demek.
Desene o zaman, ilk senin icabına bakacağım.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Arkadaşlar sizce gün sonunda hangi renk kazanır, yorumlarda yazın.
Şehirde en çok bölgeyi ele geçiren renk kazanacak. Tabii ki de o renk benim olacak.
Hayır hayır öyle bir şey olmayacak, ben kazanacağım ben. Hemen mekanımı dizmem lazım. Acilen adam toplamam lazım.
Bu akşam için hepiniz hazır mısınız?
Zengin bey, emrettiğiniz gibi maviye boyandık. Niye böyle bir şey yaptık anlamadık ama.
Neyini anlamadınız oğlum, biz mavi çetesiyiz. Diğer renklerin icabına bakacağız beraber.
Ulan bizi soktu hallere bak, o kadar para vermeseydin hayatta yapmazdım bu işi.
Şimdi ilk hedefimiz Kemal. İlk baş Kemal'den kurtulacağız.
Kemal mi? Sıkıntı yok, hallederim ben onu.
Tamam o zaman sen git Kemal'i bul getir.
Emredersin zengin bey, hemen gidiyorum.
Kemal'den kurtulursak diğerleri kolay. Hadi git bir an önce git getir Kemal'i.
Kemal neredesin lan? Sen de maviye boyayacağım. Mavi takım kazanacak bugün.
Ulan saçma sapan işler ya, işimiz gücümüz yok. Renkli renkli giyindik, birbirimizle savaşıyoruz. Hiç uğraşamayacağım sizinle valla, ne yapıyorsanız yapın.
Aha, yeşil Kemal burada. Şimdi işini bitirdim.
Hayır ne oluyor, sen kimsin?
Ben mavi takım, senin işini bitireceğim.
Dur dur manyak mısın?
Zengin Bey'in emri var, bugün biz kazanacağız.
Ulan manyak mısınız nesiniz? Başlarım yeşil takımınıza da size de. Çıkıyorum lan ben oyundan, öldürecek beni manyağa bak.
Çıkar çıkar, pantolonu da çıkar, yeşil bir şey görmeyeceğim. Yoksa vallahi sıkarım, görmeyeceğim yeşil bir şey.
Al ulan soyundum manyak herif, ben gidiyorum.
Yaşasın yeşil takımı yok ettim, yok.
Arkadaşlar hepiniz takıma hoş geldiniz. Bugün bu savaşı kazanacağız.
Ben hala anlamadım kimle savaş ediyoruz ki?
Evet ben de anlamadım. Güzel kızlar var mı bu savaşın içinde?
Sessiz olun, olayın ciddiyetini kavrayın. Savaş var diyorum size, savaş. Şunlara bakın, kırmızı takım da adam toplamaya başladı.
Dört kol örümcek adam, henüz daha çok küçük bir ekibiz. Böyle giderse kaybedeceğiz.
Sen merak etme Kerem komiser, büyürüz. Evet, onların icabına bakarız.
Evet bakarız değil mi? Biz kazanırız.
Sen rahat ol, ben dört kolum, kazanırız tabi.
Başlayacağım sizin renginize de challenge'ınıza da.
Ha? Kemal abi ne oldu?
Ne oldusu mu var? Ölüyordum az önce.
Nasıl ya, ne oldu? Hem sen neden çıplaksın?
Mavi takım zengin adamları saldırdı. Ben de kurtulmak için elbiseleri çıkarttım. Öldürecekti beni manyaklar.
Zengin adamlarım onlar da kim?
Kim olacak? Değişik değişik tuvalet kafalar var ya onlar. Neyse ben gidiyorum. Üşüdüm mü? Allah Allah. Uğraşmayacağım bir daha sizinle. Fakir bunu sen çıkarttın, senin de kafanı kıracağım, bekle.
Gördünüz, savaşın ciddiyetini gördünüz. Yeşil takım elendi.
Anladığım kadarıyla zengin bayağı bir güçlenmiş. Keşke ben de zenginin tarafına geçseydim. Pantolonum mavi işte.
Ulan pantolon mavi de kafan sarı, ne olacak?
Arkadaşlar duydunuz, zengin çok güçlenmiş.
Vallahi yalan olmasın, tuvalet kafalardan korkuyorum ben. Vallahi ben de korkuyorum, ne yapacağız?
Acaba fakirle birlik mi olsak?
Zengin bey efendim, emrettiğiniz gibi yeşil takımın icabına baktım. Soyunarak kaçtı vallahi.
Gerçekten mi? Güzel. Kemal'den kurtulduk.
Sıra kimde, ona gidelim.
Şimdi sıra Kerem'de. Sonra da fakire gideceğiz. Ve mavi takım kazanacak.
Biraz da adam toplamamızı ister misiniz?
Evet evet, bulabildiğiniz bütün korkunç yaratıkları toplayın.
Bu gece büyük bir savaş olacak desenize.
Bu savaşın galibi de biz olacağız biz.
Sarı takımla kırmızı takımın hiç şansı yok hiç.
Evvela bizim karşımızda asla duramazlar asla. <laughs>
Vallahi matkap gibi delerim onları, acımam.
Fakir zengin kazanmak için delirmiş. Bize saldırı planlıyor.
Duydum duydum, tuvalet kafalarla çete kurmuş.
Ee, o zaman kusura bakmayın, ben gidiyorum.
Vallahi benim de hiç işim olmaz, ben de gidiyorum.
Ben de gideyim bari, ne yapayım?
Evet evet, Patrick beni çağırdı, ben de onun yanına gideyim. Şunlara bak, sattılar bizi.
Durun durun, nereye gidiyorsunuz? Aa, hepsi gitti. Kerem komiser, ikimiz kaldık sadece.
Ne yapacağız, zengin nasıl durduracağız?
Bilmiyorum bilmiyorum, nereden başlattık bu challenge'ı ya, nereden?
Yapacak bir şey yok, artık ikimiz birlik olacağız.
Olalım olalım da olsak bile kazanamayız ki. Mavi takım çetesi çok güçlü.
Gel hadi gel, içeriye geçelim, bir şeyler düşünelim bari. Belki bir şeyler bulabiliriz.
Tamam tamam, geç içeriye geç. Arkadaşlar siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bize zengin çetesini durduralım.
Evet tuvalet çetesi. Gücümüzü sağladığımıza göre artık yönetimi devralıyorum. Bu zengine ihtiyacımız yok. Gidelim diğerlerine gününü gösterelim.
Saçmalamayın saçmalamayın Saçmalamayın, ben sizin patronunuzum. Benim paralarım sayesinde kuruldu bu çete.
Zengincim bir şey demiyoruz. Kurdun kurdun da artık yoksun.
Evet, sana ihtiyacımız kalmadı.
Şimdi söyle bu zengine ne yapayım? Ne yapacaksın ya? Öldürsene.
Hayır hayır lütfen yapmayın lütfen.
Boş ver boş ver bırak gitsin. Zaten yakında her yeri mavi yapınca o da bizim kölemiz olur. Tamam o zaman yürü lan.
Ne yaptım ben, ne yaptım? Bunları nasıl durduracağız, nasıl?
Koş lan koş, bak geliyorum koş.
Anneciğim dur abi dur gelme. Hemen fakirlerin yanına gitmem lazım.
Şimdi herkes hazırlıkları yapsın. Kerem'le fakire saldıracağız.
Yok edelim onları.
Sonra şehirdeki her yeri maviye boyayalım. Yapacağız tabii yapacağız. <laughs>
Kerem komiser bize acilen silah gerekli, sende var mı?
Silah var da ikimiz mi savaşacağız oğlum, manyak mısın?
Kerem fakir fakir canını seven kaçsın. Çok kötü şeyler olacak çok.
Hı? Zengin ne diyorsun sen, ne olacak?
Ne oldu oğlum, senin çeten nerede?
Evet tuvaletlerle anlaşmıştın en son.
Bana ihanet ettiler, saldırıya hazırlanıyorlar. Hepimizin işini bitirecekler hepimizin.
Ulan zengin ulan zengin ne yaptın sen?
Yapacak bir şey yok, onlarla savaşacağız, yürüyün hazırlık yapalım.
Çok kalabalıklar Kerem komiser çok.
Onları nasıl durduracağız nasıl?
Yürüyün tuvalet çetesi, işte fakirlerin mekan burası. Hepsinin işini bitirin hepsinin.
Etrafınız sarıldı, dışarıya çıkın.
Hı, bu sesler?
Anneciğim şuraya bakın şuraya bakın. Anneciğim kapıyı kapat kapat kapıyı. Ne yapacağız ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok, savaşacağız.
Ben korkuyorum, siz savaşın.
Zengin çıkart silahını çıkart, bunları başımıza sen açtın, savaşacaksın.
Madem öyle herkes siperlere geçsin, savaşıyoruz. Gelin lan buraya gelin, alın lan size, bırakın peşimizi.
Saldırın, içerideler.
Hepsinin işini bitirin mavi takım hepsinin.
Fakir sol bende.
Sağda bende.
Yapacak bir şey yok, ben çıkıyorum. Ulan hepinizin işini bitireceğim. Hı? Şunları öldürün, tamam tamam. Çok fazlalar, çok kalabalıklar.
Allah sana al sana. Çekilin kenara, şu tepedekini indireceğim. Ulan senin ben şimdi, Allah sana al sana. Oh, vuramıyorum. Fakir tepedeki sende.
Nerede o nerede, işte gördüm seni, al ulan sana. Tamam tepedekini indirdim. Sıra sizde. Ulan diğerleri bitmiş zaten. Hepinizin işi bitti hepinizin. İşte bu kadar. Hı? Mermi bitti, koruyun beni.
E oğlum bunlar güçsüzmüş.
Onlar güçsüz değil, bizim silahlarımız güçlü.
Dikkat edin dikkat edin, içeriye giriyorlar. Yürüyün lan yürüyün, hepinizin işini bitireceğim. Alın size alın size.
Çekilin kenara, ben çıkıyorum. Bunları başınıza ben açtım. Hepinizin icabına bakacağım. Oğlum size laf silahla hepinizin icabına bakacağım. Hı? Mermim bitti.
Koruyun beni, çıkıyorum dışarıya. Çok az kaldılar zaten. Bunlar zaten küçük bir şeyler. Bunlardan bir şey olmaz. Alın lan alın. Ne oldu ne oldu, gelsenize hadi. Gelemiyor musunuz? Ben buradayım, hadi gelsenize. Hı, mermi bitti. Şunu ben şarjörü doldurayım hemen. İşte buradayım ben. İki kişi kaldılar. Gelin gelin, bunlar bir şey yapamazlar. Ne oldu lan ne oldu, artistik yapıyordunuz bize. He? Şimdi ne yapacaksınız? İşte bu kadarsınız siz. Bakayım etrafta başka kimse var mı? Oh be, hepsinden kurtulduk. Ulan bir tek renk challenge yapacağız, başımıza gelenlere bak be. Az daha şehir elden gidiyordu valla. Neyse ki Kerem komiser iyi silahlar buldu, kurtulduk. Millet tek renk challenge çekerken gider yemekler yer, bir şeyler yapar. Biz tuvaletlerle savaşıyoruz ya. Neyse ki kurtulduk artık. O zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Bildirimleri de açın, bir de çok güzel yorumlarda biz hepinize kalp atacağız. Ve bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.